Değerli vekilim, saygıdeğer hocalarım, değerli katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepinizin bildiği üzere Gazze'de çok büyük bir insani dram yaşanıyor, bir soykırım yaşanıyor. Hukuki bir kavram olarak kullandığımızda bu kavramın içini dolduracak, bu suçun bütün unsurlarını oluşturacak ciddi insani bir dram yaşanıyor ve bütün dünyanın gözü önünde. Şehadetinden kısa bir süre önce İsmail Heniye ile İstanbul'da görüşmüştük. O zaman katledilen insan sayısı 39 bindi. Kendisine bu katledilenlerin kaç tanesinin çocuk olduğunu sordum. Yanındakilerle istişare ettiler ve yarıya yakını çocuk dediler. Yani şu anda eğer 50 bin insan katledildiyse, ki tespit edilenler bunlar daha üstü bu rakamın, demek ki 25 bin çocuk katledildi. Kadınları da kattığınızda yaklaşık %80 katledilenlerin çocuklar ve kadınlar. Böyle insani bir dram yaşanıyor ve bütün dünyanın gözü önünde yaşanıyor. Daha vahimi ise bu başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere Avrupa'nın desteğiyle, lojistik desteğiyle, silah desteğiyle, para desteğiyle yaşanıyor. Aslında İsrail'in katilliğini, zalimliğini çok net olarak görüyoruz. Ama büyük tabloya baktığımız zaman bence şunu görüyoruz. Batı medeniyetinin insanlığı getirdiği nokta bu nokta işte. Soykırımlar, katliamlar, sömürüler, insan neslinin kendi kendini adeta yok etmesi. 1900 ile 1950 arasında katledilen sivil sayısı 86 milyon. Günümüze kadar getirdiğimizde yüz binlerle ifade edeceğimiz kitle imha silahlarıyla insanlar katlediliyor. Meselenin bu yönünü görmek gerekiyor. İşte bu dramlardan sonra insanlık bu insani dramların bir daha yaşanmaması için uluslararası hukuk kurumlarını kurdu. Bunların başında Birleşmiş Milletler geliyor. Evrensel Beyannameyi okuduğunuzda çok mükemmel bir hukuk metniyle karşılaşıyorsunuz. Amaçları, Birleşmiş Milletler'in kuruluşunun amacını okuduğunuzda harika bir tabloyla karşılaşıyorsunuz. İşte dünyanın neresinde olursa olsun silahlı uyuşmazlıklar, silahlı çatışmalar görülse bunları barışçı yollardan çözüme ulaştırmak amacı taşıdığını görüyorsunuz. Ama bunların hiçbirinin gerçekleşmediğini görüyoruz. Şu anda Gazze'de yüzlerce Birleşmiş Milletler görevlisi katledildi ama Birleşmiş Milletler'in yapabileceği hiçbir şey yok, yaptığı hiçbir şey yok.
Uluslararası Ceza Mahkemesi yine soykırımcıları yargılamak üzere kuruldu. Ama Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne Filistin'le ilgili, Gazze ile ilgili suç duyurularında bulunuldu, klasörlerle deliller götürüldü ama Uluslararası Ceza Mahkemesi Savcılığı iki soykırımcı hakkında, yalnızca iki soykırımcı hakkında yakalama talebinde bulundu. Mahkeme henüz bu yakalama kararını veremedi. Yine soykırımı önleme sözleşmesiyle kurulan Uluslararası Adalet Divanı'na biliyorsunuz Güney Afrika dava açtı. Ülkemiz müdahil oldu. Klasörlerce delil götürüldü. Çok çekingen bir karar verildi. Varsa soykırım anlamına gelebilecek fiillerden kaçınılması lazım gibi. Demek ki uluslararası hukuk kurumları da Gazze'deki soykırım karşısında artık iflas etmiştir. Yapılması gereken nedir? Kanaatim şudur. Eğer insanlık bu girdaptan, bu zulümden, bu soykırımlardan, bu gayri insani durumlardan kurtulacaksa bunu ancak Batı medeniyetinin dışında birileri yapacaktır. Ve kanaatim odur ki bunu ancak Müslümanlar yapabilecektir. Ama bizim durumumuz da ortada, coğrafyamızın durumu ortada. Maalesef bu emperyalistler bizim coğrafyamızda kan gölü haline getirdiler. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin, Uluslararası Adalet Divanı'nın, Birleşmiş Milletler'in ki bunlar devasa kurumlar, yani yalnızca Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne üye olan devlet sayısı 124. Birleşmiş Milletler'e 193 biliyorsunuz. İşte tanınma vesaireyle ilgili birkaç devleti hariç tutacak olursak bütün dünyanın, bütün dünya devletlerinin bir araya geldiği bir yapı Birleşmiş Milletler. Ama Gazze'deki soykırımı, çocuk katliamını, kadın katliamını durduramıyor. Çünkü durdurmak istemiyor. Çünkü medeniyetlerinin temelinde yaşamak istiyorsan öldür fikri var. Yaşamak istiyorsan yaşat. Birlikte yaşayın, barış içerisinde yaşayın fikri ve zihniyeti yok. Değerli dostlar, biz İstanbul İki Nolu Barosu olarak şunu düşündük. Bu soykırım, katliam karşısında bir hukuk kurumu olarak sessiz kalmamız mümkün olamaz. Elimizden gelen her çabayı göstermemiz lazım. Peki ne yapabiliriz? Önümüzdeki tablo şuydu: uluslararası hukuk kurumlarını harekete geçirelim. Bunun ötesinde de yapabileceğimiz bir şey yok. Evet, Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne 8 klasörlük delille gittik. Bize ifade edilen şuydu: Çok nitelikli bir çalışmanız var. Delilleriniz çok iyi. Bize çok yardımcı oluyorsunuz. Devletlerin başvurularından dahi daha iyi hazırlanmış bir başvuru. Dolayısıyla bize gelmeye, delil getirmeye devam edin. Hatta gelmenize de gerek yok. İstediğinizde Zoom toplantısı yapabiliriz. Çünkü değerli dostlar, bilirsiniz bir ceza dosyasında en önemli husus delildir ve tanık delilidir. Biz bizatihi Gazze'den tanık beyanları ibraz ettik dosyaya. Nasıl yaptık bunu? Buradan görüntülü irtibat kurduk video ile ve oradaki tanık, işte ben şurası Birleşmiş Milletler binası, burasının bombalandığını ve orada şu kadar insanın katledildiğine şahit oldum. Burası okul, buranın bombalandığını, burada şu kadar öğrencinin katledildiğine şahit oldum. Şurası hastane gösteriyor görüntülü olarak. Burada bu hastanenin bombalandığını ve şu kadar insanın katledildiğini biliyorum, şahit oldum diye. Bunları görünce şaşırdılar. Böyle delil elde edilemeyeceğini düşünüyorlardı. Ve biz bu delillerimizi aynı zamanda hem o beyanları hem de o beyanların çıktısını, yani hem görüntüyü hem de yazılı beyanları notere tasdik ettirdik. Şimdi bütün bu deliller karşısında yapılan, biraz önce ifade ettiğim gibi Uluslararası Ceza Mahkemesi Başsavcılığı mahkemenin ön inceleme dairesinden yakalama talebinde bulundu iki tane soykırımcı hakkında. Tabii bununla da iktifa etmedik çünkü biraz önce ifade ettiğim gibi artık onlara şunu ifade etmiştim. Bu soykırım bütün insanlığın gözü önünde işleniyor. Siz bir hukuk kurumusunuz, bir mahkemesiniz. Eğer bu soykırımı tespit ederseniz, bu soykırımcıların mahkumiyetine karar verirseniz önce kendi meşruiyetinizi kurtarmış olacaksınız. Aksi takdirde sizi mahkeme olarak tanımamız, hukukçu olarak tanımamız da mümkün değil. Bu psikolojiyle gittik, bunları söyledik ve dediğim gibi yapılan ancak o oldu. Çok çekingen kararlar, belki zevahiri kurtarmaya yönelik ama Cumhurbaşkanımıza da şunu ifade ettim. İslam dünyasında ve Türk dünyasını da içine alacak şekilde mutlaka alternatif uluslararası hukuk kurumlarının kurulması lazım. Bunun çok zor olduğunu biliyorum.
İşte bir tarafta Suudi Arabistan, bir tarafta Birleşik Arap Emirlikleri, nasıl işte Suriye'nin durumu ortada, Irak'ın durumu ortada. Bunlar nasıl başarılacak? Ama başka da çare yok gibi gözüküyor. Ve bunu yapacak olan da, bu organizasyonu, bu öncülüğü, bu önderliği yapacak olan da ancak ve ancak Türkiye. Bu şekilde çok büyük beklentiler var bizden. Bu çabaları göstermemiz lazım. Biz baro olarak bu çabaları göstermeye devam ediyoruz. Biraz önce ifade ettim, bu soykırımın devam etmesi, çocuk soykırımı, kadın soykırımı karşısında iki ayrı dosya daha hazırladık ve bunu bütün insanların imzasına açtık. Şu anda Türkiye'de atılan imza sayısı bu başvuruya sanıyorum 500 binin üzerinde. Tabii biz bununla da iktifa etmedik çünkü şunu hep ifade ediyorum ben. Bu yalnızca İstanbul İki Nolu Baro'nun veya yalnızca Türkiye'nin meselesi değildir. Bütün insanlığın meselesidir. Orada insanlık onuru katlediliyor bu soykırımla beraber ve insanlığın geleceği katlediliyor. O halde bütün insanlığın meselesi ise biz bunu bütün insanların imzasına açalım dedik. 14 ayrı dilde siteler kurup bu imzaların toplanmasını talep edeceğiz. Bu başarıldığı takdirde öyle tahmin ediyorum ki Japonya'dan Portekiz'e, Şili'den Kanada'ya milyonlarca insan bu soykırımın durması için imza vermiş olacak. Ben bu programı tertip eden arkadaşlarımıza başta Ahmet Akçan kardeşimiz olmak üzere teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum kendilerini. Bu programların daha da fazla yapılması lazım. Ahmet kardeşimizi son derece gayretli görüyorum. Bu program, şu anda yaptığımız program 12 üniversitede yapılacak programın açılışı ilki. Hem öğrenci kardeşlerimiz hem kamuoyu oluşturmak için, bütün dünyanın dikkatini çekmek için bu programların devam etmesini diliyorum, temenni ediyorum. Biz de baro olarak bu mücadeleyi, bu hukuki mücadeleyi, bu insani mücadeleyi, bu vicdani mücadeleyi sonuna kadar devam ettireceğimizi ifade ediyor. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum.